Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Arapça çağdaş tarih metinlerini okumaya devam ediyoruz. Şimdi Abdülaziz Edduri, profesör, burada doktor yazıyor ama Araplar öyle yazarlar. Profesör Abdülaziz Edduri, yetkin, alanında oldukça uzman, değerlendirmelerinde oldukça nesnel davranan ve tespitleri gerçekten güzel olan bir tarihçi. Nesnel, objektif, yani olabildiği kadarıyla güzel ve yerinde isabetli değerlendirmeleri olan bir tarihçimiz. Onun için bu kitabı biz değerli bir Abbasiler tarihi olduğundan dolayı Türkçe'ye çevirdik. Abbasiler diye çevirdik. Türkçesinden okumak isterseniz o kitaptan faydalanabilirsiniz. Bunun birinci cildi iki cilt halinde yayınlamış. Birinci cildi şu şekilde: El Asru çağı, El Abbasi, Abbasi çağı, El Evveli ilk Abbasi, birinci Abbasi çağı. Yani Abbasilerin etkin olduğu dönem. Bir de Abbasilerin başka grupların etkisi altında kaldığı, etkisiz kaldıkları dönem var. Bu etkin oldukları birinci dönem. Evet. Ne diyor bakın? Dirasetün bir araştırmadır. Fit tarihi es-siyasi, siyasi tarih ile ilgili, vel idari, idari, vel mali ve mali siyasetle ilgili, tarihle ilgili, yani idari, mali, siyasi bir tarih incelemesidir bu. Onun için olayları teferruatıyla tek tek anlatmaz ama bunların etkilerini, idari, mali yeni düzenlemeleri, bunların etkilerini ve sonuçlarını, olumlu ya da olumsuz sonuçlarını oldukça başarılı bir şekilde verir. Temel kaynaklardan faydalanarak, evet, sosyal, kültürel, ekonomik, siyasi ve dini açılardan İslam tarihini, Abbasiler tarihini anlatan değerli bir çalışmadır arkadaşlar. Evet. Şimdi Abbasi halifelerinden birisini seçtik. Sayfamız kaç? Şöyle bir bakalım sayfamız. Evet. 118 görünüyor. Bakalım altta, burada göremedik tam. Hadi ya.
Neyse. Sayfa numarasını tam göremedik. Ama evet, şuradan başlıyoruz. Temhid, hazırlık. Abbasi halifelerinden Mehdi devri. Onu okuyacağız. O metni okuyacağız. İhtemme önem verdi Mansur. Abbasilerin ikinci halifesi Mansur ihtemme önem verdi. Bir evde hazırlamaya önem verdi. Bir evde İbnihi oğlunu hazırlamaya lil mansıbi makame el hatiri tehlikeli makama, kritik makama oğlunu hazırlamaya özen gösterdi. Ve gat iyetene özen göstermiştir. Özen gösterdi diyelim. Bizim işte Türkçe'ye pek fazla uymuyor bazı yerlerde. Özen gösterdi. Bir tedribihi onu eğitmeye özen gösterdi. Alel harbi savaş konusunda vel idareti ve yönetim, idare konusunda onu eğitmeye özen gösterdi. Fe bundan dolayı bakın Ersele gönderdi. Hü onu. Şurası hal cümlesi ve umruhu yaşı iken hamsete aşara sene 15 yaşındayken onu gönderdi. Nereye? İle Horasan, Horasan'a. Bir sohbeti refakatinde demek. Refakatinde el kaidi komutanın el habiri uzman komutanın yani ne diyelim usta komutanın yok. Deneyimli ha deneyimli daha güzel bakın. Deneyimli komutan Hazim bin Huzeyme refakatinde onu Horasan'a gönderdi. Peki niçin? Li ihmedi bastırmak için. Li ihmedi bastırmak için. Evet, Sevreti isyanını el vali valinin Abdülcebbar bin Abdurrahman, Vali Abdurrahman'ın isyanını bastırmak için. Sene 141 Hicri, efendim 758 miladi yılında. Sonra Erselehu, o Ersele gönderdi, hü onu gönderdi. Ale ra'si başında hamletin bir askeri birliğin başında olması lazım. Evet. İle Taberistan, Taberistan'a gönderdi. Ve ayyenehu ve onu tayin etti. Valiyen vali olarak tayin etti. Ala Horasan, Horasan'a vel cibali ve cibale. Makarruhu bakın merkez şehri, merkez şehri Errey, Rey'dir. Rey şehri yani. Beyne arasında Amey 2 yılı.
148 Hicri efendim şu işte Hicri 151, 148 151 yılı arasında. Velemme raca dönünce, geri dönünce ile Bagdad'e, Bağdat'a sene 151'de Bağdat'a geri dönünce, evet, miladi şurada tarihi var. Ala ra'si başında ceyşin bir ordunun başında Horesaniyin Horasanlardan oluşan bir ordunun başında Bağdat'a geri dönünce bene bina etti lehu onun için Er Rusafete, şehir ismi bu, özel isim arkadaşlar. Rusafe'yi inşa etti. Liteküne olması için muaskeran karargah licündihi askerlerine, ordusuna, askerlerine değil, ordusuna karargah olması için Rusafe'yi onun için inşa etti. Ve kâne idi, yani sayfa düzenlemesi yapalım. Ve kâne idi el Mehdi, Mehdi idi ala haddi gavli sözüne göre el Mes'udi, Mes'udi'nin sözüne göre idi. Bakın nasıl kerimen cömert. Kerimen cömert. Bezüle saçıp savuran el envali, yani çok bağışta bulunan, malları çok yani saçıp savuran, hasene güzel el affi, yani ne derler onu? Güzel affeden, güzelce affeden. Evet, güzelce bağışlayan, Kerim-i Zufri cömert, eli açık. Le yedhulü, le yedhulü yani içine girmez ama diyeceğiz ki o kapılmaz diyeceğiz. Gafleten hiçbir gaflete kapılmaz. İn inde mehufetin bir korku sırasında, tehlike sırasında o korkuya kapılmaz. Ve la yettekilü, ve la yettekilü yani sorumlu tutmaz. Fil umuri işler konusunda ala gayri sikatin. Bakın sikatin güvenilir demek. Ala gayri sikatin güvenilmez kişilere işlerde görev vermez.
Yani onları işlere güvenilmez kişileri görevlendirmez. Vasulen devam ettirir. Li erhamihi akrabalarını ziyareti. Vasulen li erhami akrabalarını ziyaret eder. Eden demektir ama eder diyeceğiz biz. Berran iyilikseverdir. Bi ehlihi ailesine karşı iyilikseverdir. Fihi onda leyinü canib. Oldukça yumuşak bir karakter vardır. Oldukça hoşgörülüdür. Evet. Ve yasifühü onu nitelendiriyor. El fahri bi ennehu şeklinde bakın. Kâne idi şehimen asil, fatinen zeki, akıllı, kerimen cömert olarak vasıflandırıyor. Ve yekulül Erbili, Erbili de şöyle diyor. Ve kâne idi cevaden eli açık, cömert, halimen yumuşak huylu. Ve kâne idi hasenel veçi, güzel yüzlü, hasenel veçi, güzel yüzlü, ve cismi ve bedenli. Yani güzel yüz, bedeni ve yüzü güzeldi. Esmer, ra esmer idi. Tavilen uzundu. Mutedile mutedil el kâmeti. Boyu mutedildi. Yani normaldi. Boyu normaldi. Normal boyluydu. Cad-ı şari saçı kıvırcıktı demek. Kıvırcık saçlıydı. Ala aynihi gözünde el yümne sağ gözünde nektetü beneği vardı. Beyadin beyaz benek vardı. Yani beyazlık beneği vardı. Nektetü beyadin yani beyaz benek vardı. Evet. Evvelen birinci olarak siyasetü siyaseti el Mehdi Mehdi'nin. Şurada alttaki tarihler onların görev yaptığı zamanları veriliyor. Ayları da vererek buraya girmeyelim. Biz alta geçelim. C geldi Mehdi ilel hukmi yönetime geldi. Yönetime geçti.
Ba'de sonra intihai bitmesinden devrin bir dönemin anifin çetin, sert, katı bir dönemin bitmesinden sonra yönetime geldi. Peki sert dönem dediğin ne? Babası Mansur'un dönemi. Duribe vuruldu. Duribe vuruldu. Bakın duribe vuruldu. Fihi o dönemde hi zamiri döneme gidiyor. El husumu hasımlar. Hasımlar vuruldu. Min duni rahmetin merhamet edilmeksizin vuruldu. Ve ürikat akıtıldı. Ve ürikat akıtıldı. Fihi o dönemde eddimâ kanlar akıtıldı. Ne diyeceksiniz? İhtilalle bir devlet kurdular. Tabi millet devlet oturtabilmek için <clears throat> ve nükkile cezalandırıldı. Ağır cezalandırıldı. Minnâsi insanlar cezalandırıldı. Alet tühmeti suçlama üzerine, yani zan üzerine cezalandırıldı. Vel ümmetü menhöketün, menhöketün ümmet bitkindi. Ümmet menhöketün bitkindi. Vel hüdû sükûnet sâidetün hakimdi. Vel hüdû sükûnet sâidün hakimdi. Ale tık ale midat. Acılara rağmen, elemlere rağmen, evet, sükunet hakimdi. Ve kânen nâsü insanlar idi. Keme dığı gibi bakın. Vasafe hüm vasıflandırdığı gibi El Mansur yani babası halife Mansur'un vasıflandırdığı gibi, tasvir ettiği gibiydi insanlar. Peki ne zaman? Muhatiben konuşurken İbnehu oğluyla konuşurken Mansur'un vasıflandırdığı gibiydi ve tasvir ettiği gibiydi insanlar. İnni ben terektu bıraktım ennâsi insanları selâsete ısnâbin üç tür olarak bıraktım. Ben insanları üç tür olarak bıraktım. Oğluna vasiyet ediyor. Yani tavsiyelerde bulunuyor Mansur. Mehdi'ye, oğlu Mehdi'ye. Fakiran fakir la yercu ummayan illa ginâke. Yani senden zenginlikten başka bir şey ummayan fakir. Yani zenginleştirmeni uman fakir.
Zenginleştirmeni bekleyen fakir ve haifen korkan kişi la yercu ummayan illa emneke. Senin güvenliğini uman, bekleyen korkak, korkmuş kişi. Nasıl diyeceğim Türkçe daha güzel olsa? Senden sadece eman ve güvenlik bekleyen korkan kişi. Korkan kişi. Ve mescunen mahpus, tutuklu. La yercu el farce kurtulmayı, çıkışı. Evet. Sadece senden bekleyen, çıkışı sadece senden bekleyen mahpus. Üç şekilde bıraktım diyor. Fekâne idi mined daruriyi zorunluydu. Fekâne idi mined daruriyi zorunluydu. İttihazü takip etmesi, siyaset takip etmesi zorunluydu. Tüdevi tedavi edecek. Bakın tüdevi tedavi edecek. El curuha yaraları ve tedummu birleştirecek. Me teferraka dağılanıp birleştirecek, toplayacak bir politika takip etmesi zorunluydu. Evet. Fetteba, evet bundan dolayı fetteba o da uydu, takip etti. Mehdi siyaseten bir siyaset, raşideten doğru bir siyaset takip etti. Raseme, bakın nekre kelime olduğu için sonraki cümleyi ona sıfat yapacağım. Raseme çizdi, he onu, lehu ona, ebuhu babası. Babasının kendisine çizdiği doğru siyaseti takip etti. Nerede? Fi vasiyetihi, vasiyetinde. Babasının vasiyetinde kendisine çizdiği, anlattığı doğru siyaseti takip etti. Ve lealle belki el ibarati ifadeler, etteliyeti aşağıdaki ifadeler min tilkel vasiyeti o vasiyette yer alan, yani o vasiyetten olan aşağıdaki ifadeler tülahhisu özetler. Özetler bir fasahatin yani ne diyelim, güzel bir şekilde.
Evet, güzel bir şekilde özetler. Neyi? Hazihi siyasete, bu siyaseti. Gale dedi El Mansur. Vel yettesi geniş olsun. İnsafüke adaletin genişlesin. Adalet ve merhametin genişlesin. Ve evet ve yenbesit yayılsın, genişlesin adlüke adaletin. İnsafın genişlesin ve yenbasit adlüke adaletin yayılsın, genişlesin, kapsamlı olsun. Evet. Ve yu'men emin olunsun ve yu'men emin olunsun zulmeke zulmünden emin olunsun. Yani zulmünden güvende olunsun. Ve vesi düzelt beyner raiyeti halkın arasını düzelt. Ve vesi düzelt beyner raiyeti halkın arasını düzelt. Fil ihtikami hüküm verirken davalarda halkın arasını düzelt. Ve ehlü din, din ehli fel yekûnü olsunlar a'dadeke din ehli yardımcıların a'dadeke yani yardımcıların olsunlar. Ve ati ver hazza payını el müslimine Müslümanların payını ver min envelihim mallarından. Ve tebe devam et, yani vermeye devam et. Ve otayetihim maaşlarını, atalarını aleyhim kendilerine maaşlarını vermeye devam et. Ve accil acele et. Binefakatihim nafakalarını ödemede ileyhim kendilerine seneten seneten yıl yıl ve şehran şehran ay ay nafakalarını kendilerine ödev vermede acele et. Acele et. Ve aleyke sana tavsiye ederim. Yapmalısın.
Sana tabi imareti, imar etmeni, el biladi, ülkeyi imar etmeni tavsiye ederim. İmar edesin ya da ülkeyi imar edesin. Bir tahfifi neyle bakın, bir tahfifi hafifleterek el haracı, haracı hafifleterek ülkeyi imar edesin. Mamur, yaşanılır hale getiresin. Evet, şuradan geçelim. Vestasli ennâsü bis-siretil haseneti. Vestaslih ıslah et ennâse insanları bis-siretil haseneti. Güzel bir yaşayışla ve siyasetil cemileti. İyi bir yaşayışla ve güzel bir siyasetle insanları ıslah et, düzelt. Vel yekün olsun ehemmü umurike, ehemmü en önemlisi umurike, işlerinin en önemlisi ileyke, yani senin için işlerinin en önemlisi olsun. Hifza etrafike. Hifza korumak, etrafike sınırlarını ve seddi ve sedde kapatmak sugurike açıklarını, yani sınır boylarındaki açıklarını ve ikmale tamamlamak ve osike ordularını tamamlamak, yani hazırlamak olsun. Vel yekün olsun ehemme umurike en önemli işlerinin en önemlileri olsun. Ne? Hifza etrafike sınırları korumak ve sette sugurike sugurları yani sınırlardaki açıkları kapatmak ve ikmali bu osike ordular kurmak. Güçlü ordular hazırlamak. Evet. Vergab iste. İlallahi Allah'tan iste. Yani fil cihadi cihadı vel muhameti korumayı, an dinihi onun dinini korumayı ve ihlaki helak etmesini, aduvihi düşmanını helak etmesini Ve cihadı. Dinini korumasını, evet, düşmanını helak etmesini ve cihadı Allah'tan çok iste. Evet. Devam edelim ve 25. Evet arkadaşlar, videolarımız çok uzamasın. Burada bırakalım. Sonraki derste devam ederiz inşallah.